When I see your face, I wanna puke. Juke, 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 juke. Fuck out my way, I know you know I got the juice, I'm through. Bottle with the hammer and the boom. Everybody just assume, but I'ma bring the fucking doom. I'ma juke on you, you, you. You make me wanna puke when you do the things you do. I'm through. Thought he see me flying to the moon, so I let him come through. They can play my skin flu. Smelling fucking fresh, no downy. I be feeling hot like I'm off a pop brownie. What the fucking perk, time to bring 'em my bounty. She drop a mini skirt, got a motherfucker howling. I don't really care for all the talk, I don't need that. Motherfuckers talk so much, they gonna need a C PAP. When I see that booty shaking Peter like I need that. Put it in a butt for the bust, I don't need that. Pop, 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 pop on a bitch, she slop. Sloppy like she flopping like a fish, you a flop. Old news, floppy disk, my ex is a bitch, don't text, go fish. Pop, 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 pop on a bitch, she slop. Sloppy like she flopping like a fish, you a flop. Old news, floppy disk, my ex is a bitch, don't text, go fish. I wanna puke. Juke, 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 juke. Fuck out my way, I know you know I got the juice, I'm through. Bottle with the hammer and the boom. Everybody just assume, but I'ma bring the fucking doom. I'ma juke on you, you, you. You make me wanna puke when you do the things you do. I'm through. Thought he see me flying to the moon, so I let him come through. They can play my skin flu.
Bu çocuğun.
Giriyoruz giriyoruz duel giriyoruz.
Titanyum'a girmiyor ki.
Ay.
Oğlum girsene.
Ne diyorum?
Hah girdim.
Duel girdim, izleyin lan.
Hmm.
Ne yapayım ne yapayım girdiyse.
Hit mi? Yok. Ah be.
Oha.
Eşeği de.
Bot. K.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
K.
Bir tane daha var. Bak.
Çatal abi ben geliyorum infoya. Beni biliyorsun.
Çatal bir tane daha var.
Beni bilen bilir, bilmeyen de bilmez.
Kanka adam eşiyormuş, eşiyormuş. Ne, ben duele yeni
Altına koysana.
Bir tane daha var. Dikkat et.
girdim ya.
Altına koy.
Duele yeni girdim.
Duyacak.
Dikenlerde C P.
Kırdı arkasındakine. Helal.
Ne oluyor oğlum, adam nasıl vuruyor lan?
Ee,
Çok vuruyor oğlum dikenleri.
kanka o taraftan vur.
Oha bir tane daha var.
Ee, botu kırılacak bunun.
Ben saldım şu anlık, dur bekle.
Yok yok salma, ikili teke almaya çalış.
Bir tane daha var Çatal.
Yere al, spam at kanka, ikili teke al. Büyü at. Tamam helal.
Ya.
Al ikili teke.
Reji bitti bu arada galiba, yok hala var.
Yok. Bitti. Bitti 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 bitti. Rage bitti. Direnci unutma.
Bir tane daha içti lan bu arada. Oh.
İçme kanka, içme ha.
Yukarı çıkacak.
Hı.
Şeyden sonra bakarsın, düelden sonra. Tüm
Abi yemin ederim sıfır ile on arasında otuz beş coin'e yakalarsam vuracağım.
Ya biri orayı şey sanıyor galiba, kestiğimiz setleri koyma yeri.
Evet evet.
Refuze kim lan? Refuze bakayım seti var mı o falan.
Alevli ok almışım. Yay pardon.
Ya, hayır yapmayacağım.
Berkay duel girdim Berkay.
Berkay ne diyeceğini biliyorsun. Yapıştır cevabı Berkay.
Ne yapayım?
<laughs>
Botu yok, botu yok, botu yok. Tutmadı.
Bunda da dikenler var abi, millete şey mi, dikenlersiz olanı almıyorlar mı duelloya?
B C.
Kardeşim üç tane dikenlerle alıyorsun şimdi.
Eren Baba nasıl oynuyordu lan?
Ya Vetrix Vetrik Vetrik Javent.
Ha, tamam keserim.
Allah Allah ya.
E ama bunu...
Abi nerede adam? Hadi info verelim.
Tam önünde.
Ben izlemeye gidiyorum dur.
Kırmızı beyzin üstünde de.
Adam nerede önünde?
İçli, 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 içli.
Abi olta ne ya?
Aa otuz saniye arama sen bilirsin.
Hı hı.
Spamlıyor bir de oltayı. Tipe bak.
Kim kanka?
Refuz.
Aşağı atladı.
Nasıl spamlıyor hem de görmen lazım.
Ya aşağıda. Aa, görmedi ya.
Görme.
Ya kanka.
Lan oğlum sekmiyor lan bu.
Of kanka ya. Ya yeter. Of, delireceğim.
Ne kastım.
Ya abi bu ne? Lan
<laughs> Nefes alıyor.
Hadi <laughs> neyse.
Ya köpek üç buçuk vuruyor, sekmiyor ya.
D K halim aga.
D K D K aynen.
Evet helal. Evet adam dışında her yeri tek aldım. <laughs> Adam sonunda adam dışında her yeri tek aldı.
Allah'a şükür. Her yere koydum oğlum ya. Abi ya bu ne?
Bir dakika, adam dışında herkes tekti.
Duel atmıyorum.
T B kanka değil mi?
Adamı kestim, adam A S yazdı Ege.
Aleykümselam.
Ya neyse. Bu çok saçma oldu da hadi. Hadi bay bay.
Senin
Sesli atacaksın değil mi, ona göre şey yapıyorum.
Fark etmez.
Tamam, sesli at. İyi.
Bakalım V S ortasına çekecek mi?
<laughs>
Vurdum başta.
Eee ençlemiş olabilir, partikülere bakalım.
Yo, ateş yok.
Yok. Ateşi var bu arada da zehir mi attı, ne yaptın lan? Evet, sevdiğin köşeler.
Evet.
<laughs> Altındaki buzu kır. Evet. Çıkacak. Koy oraya, helalsin. Evet, suyu da gitti. Ee, kafasını kırdı. Helal. Oo, o kötü oldu. Saf. Geldi geldi. Helal. Kendini tek aldı. Çıktı. Yemedi.
Ben yedim altı saniye, tamam. Ah, bayağı duru attık orada. Güzel oldu bu.
Evet. Ee, basic şeyleri aldı. Hızlı çaldı. Yukarı çıkıyor.
Olta kullanması birazcık kötü oldu.
Şey fazla tutturamıyor. Ee, güç işte. Hız içti. Suyunu aldı. Kenara geldi. Ok çekti. Direnci var, unutma. Aynı şeye girme.
Tamam, helal olsun kanka ya. Video ayarları, animasyon off. Şunu aç, tamam. Şunu kapatsam.
Geldi. Bir şey atacak.
Atlayacak galiba. Yarışmacımız Yaşar. Kask yok.
Ne yapayım?
Ama ençlin var. <laughs> Ee, çıkıyor balkona.
Ne yapayım kanka ya? Yukarı çıkmaya çalıştım başta enayi.
Aa. Düştü düştü. Ee, yedi ona. Bir buçuk dakika. Çok yemedi. Hiç yemedi.
Helal kanka.
Yukarı çıkacak. Kır altına. Helal. Ah be. İçiyor.
İçtim ben ya. Oo, boostlanmıyor ki artık ya. Şuradan şuraya.
Sko koydu. Çıktı balkona. A koyuyor Zeki arkadaşımız. kırk yıl önceki taktikleri yapıyor. Evet. Kendini oturtturdu.
Güzel. Ya şu an videoyu uzatıyor ya, boş. Gelirim kanka. İnşallah gelirim bir oraya.
Şey yukarıya A koydu bu arada.
Yaşamam yaşamam kanka. Al karambole beni. Hadi bay bay.
Evet.
Böyle kanka olta kullananları da böyle kesebilirsiniz arkadaşlar. Böyle.
Girdiniz mi?
Giriyoruz. Girdik kanka.
Ya sessiz gelecek ya. Sonra sen de olacağım.
Kazmayı aldı ki enayi.
Ha. Belki tahta yapacak.
Ha, tahta yaptı cidden.
Ya ağlama.
Tahta mı yapıyor?
Amına koyduğumun üç I Q'su.
<laughs> üç ay kılı verin.
Arkadaşlar bu videoyu da koyarım artık, gördüğünüz gibi sizleri de böyle kesebilirsiniz. Boostlanın, iyi boostlanırsınız, kesersiniz böyle. Devam.
Salam alaikum.
Alaikum assalam.
All I see is scrubs, face me mud, on a couple drugs, smoke amigo plug, F T P my blood, greater fucking guy, boy stay in your lane. Never hide, just make it. Hate this fame, hate this guy. Take these shoes, that's a day. Or your flowing through my veins. Love remains and make that stain. Y'all look good as cellophane, man. Insane, real place, swinging through your fucking brain. Fuck, we got a problem. Fuck you gon' do with. I think not, just a persona, and I'm Nirvana. Pop his ass will make you mad, I know you want some. Rollin', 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 rollin'. Got an ounce of that cold white snow flow. River road, shot it, y'all Christ, one chosen. Slit told the A K forty-seven, stolen, rollin' Joseph.
All of y'all are oversaturating premium, but bitches F T P are fucking dead. All y'all look the fucking same. Fuck the fame, fuck a lane. Bitch, I'm about to swerve into the toll booth and scrape the chain. Bring out your dead and blame it on your bitch. I pull up K K nine by my right leg till I say okay. K nine on his hind legs, ripping off your face. All I gotta say is G five nine to the grave. One color, two numbers, three fingers in the sky amongst the thunder. I'm like, fuck the others, I'ma bring the ruckus, I'm like, fuck your bitch, she swear she suffers under the covers. I'm, I'm, I'm a hellhound, hellbound, shawty wanna die, I'm a hell pounds, hell pounds. Shawty said she might let them bells pound, bells pound. Shawty wanna cry, I'm like, fuck it every night. Keep turning black, I close my eyes.
Doing all these drugs, I'm a bad influence, and I get it from the plug, you don't even speak fluent. Rolling up a blunt, all this bug, I'm elusive, but I pour another cup, drinking up, no I'm snoozing. So to being bad, bad when I skip class. Party in my backpack, flipping off the bag. I ain't never backtrack, I get cash. I ain't having flashbacks, I'm just spitting fast. Devil on my dick, tryna crawl up in my soul, but I told him to get lost, I'ma do this on my own. Got that silver on my neck, I'm too basic for that gold, but I still forgot the cost, check my pockets and I'm broke. Feeling like I'm sick, cause my heart's so cold, but you never hear me coughing, I ain't dead yet, I ain't old. Got the ice all on my wrist, so my veins feel like they froze. I'm just chilling like some frost in the middle of the road. If you're gonna do it, just know that I'm stupid. I'm a bad influence, I'm a bad influence. Baby, move it back, watch that ass as it's moving. I'm a bad influence, I'm a bad influence. Go and get the cash, Pull bad, no I'm coolin', I'm a bad influence, I'm a bad influence. eighty on the dash, going fast, now we bruising, I'm a bad influence, I'm a bad influence.
Bitch, I'm bad, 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 bad. Yo, I'm a bad, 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 bad. Bitch, I feel like Batman. Hit you with a bad hand. Fuck you with like Black Mask. I'm a fucking badass. I'm a fucking madman. Murder like a madman. Pop a couple Xanax. Straight into the black mass. Having all these flashbacks, I think I'm tripping, seeing shit. Shape shit to reptilians. Am I dreaming this? Having all these lucid dreams. Welcome to the new regime. Such a fucking gruesome scene. Smoking on a Cuban spliff. I just want a Cuban bitch to throw it back and suck my dick. Bounce that ass through the space. Bitch, I'm bad. I'm the shit.
I'm a fucking Joker, rest in peace, Heath Ledger. I'ma cut you open like Hannibal Lecter. Leave your bones broken, you'll be leaving on a stretcher. Bitch, I was chosen, yeah, I want this shit forever.
If you're gonna do it, just know that I'm stupid. I'm a bad influence, I'm a bad influence. Baby, move it back, watch that ass as it's moving. I'm a bad influence, I'm a bad influence. Go and get the cash, pull bad, no I'm coolin'. I'm a bad influence, I'm a bad influence. eighty on the dash, going fast, now we bruising. I'm a bad influence, I'm a bad influence.
Köy geldi.
Kenan izliyor mu düello mu?
İzliyorum.
Tamam.
O kadar sıra var az sırada.
Yavaşlığım var ya. Base mi yapsam ki? Aa, S yapıyorum sonra.
Kaç saniye var?
üç, iki, bir, başladı.
Korona lava niye konuşmuyordu?
Ya ne bileyim amına, bana da mı kaçmıyor? Mikrofonu ver. Hadi çatal hadi. Dokunamıyor çatal, dokunamıyor, dokunamıyor. Helal. Kanka orada çok fena darlarsın. Alta su koy.
Raid bekleyeceğim ben.
Helal. Oy. Suyunu kapa, suyunu kapa. Ah be, orada suyunu kapayacaktım. Potu tutmadı, tam tutmadı. Helal. Helal. Oy. Şöyle bir S
Onu sikeyim yarım
alalım. Oh mis gibi. Ölü, ölürken bile S S aldım.